Gelelim şimdi üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuza baktık. Benim için nasıl gelmiş? Önemli bir şekilde ne yapmasından bahsediyor? İnceleyelim. Bakın sizin ifadenizde can verb bir ifadesi var ama burada benim zarf ifadem ne yapacak? Fiilimi niteleyecek. İnceleyelim. Outweigh ifadesi bir şeyden ağır basmak anlamında, ağır basmak şeklinde kullanırız. Perpetuate ifadesi devam ettirmek, sürdürmek demiştik hatırlarsanız dün de. Pretend bir şeyi yapar gibi görünmek, rol yapmak, mış gibi yapmak, yapar gibi görünmek. Recover iyileşmek. Regret ise pişman olmak. Peki inceleyelim bakalım sorumuzu. Dedi ki medyanın tendency, bir şeye tend to aslında bakın isim hali var ama buranın fiil hali bizim için neydi? Tend to ya da prone to değil mi? Ya da bunun gibi mesela ne söyleyebilirim? Inclination ifadesini söylerim. Disposition ifadesini söylerim. Disposition, predisposition değil mi? Bunları söylerim. Reinforce neyden bahsetmiş? Zararlı klişeleri pekiştirme eğilimi. Medyanın zararlı klişeleri reinforce pekiştirmek. Pekiştirmek. Hem yeni böyle hem yeni içeriğinde hem de böyle eğlence içeriklerinde bunları pekiştirme eğilimi önemli ölçüde ne yapabilir? Ne yapabilir? Sosyal adaletsizliği ne yapabilir hocalarım? Sosyal adaletsizliği ağır mı basar? Sosyal adaletsizlik yapar gibi mi görünür? İyileşir mi? Pişman mı olur? Şimdi benim için burada şunu söylüyor. Bu pekiştirme eğilimi var diyor. Bakın aslında bizim için önemli olan nokta aslında şurasıymış. Bizim için diyor ki bu pekiştirme, zararlı klişeleri pekiştirme eğilimi var diyor. Bu eğilimde de diyor önemli ölçüde sosyal adaletsizliği ne yapacak? Pekiştiriyor yani devam ettiriyor. Önemli ölçüde sosyal adaletsizliği de devam ettirecek, sürdürecek şeklinde geliyor. Şekillendirerek neyi? Kamu algısını in a way bir şekilde, nasıl bir şekilde that deyip açtığın normalleştiren. Böyle neyde normalleştiriyor? Dışlamayı ve ön yargıyı normalleştiren bir şekilde kamu algısını şekillendirerek sosyal adaletsizliği devam ettirecek, sürdürecek şeklinde getirmiş oluyor karşımıza.